Arkadaşlar e, şu anda bir şey yaptım, onu devam ediyorum. Yani o video bitmiş olabilir. Bilmiyorum, şu anda bir şey oldu. Çıktı yani, bitmişse çok özür dilerim. Bitmişse diye hepinize merhaba ve kaldığımız yerden devam ediyoruz diyorum arkadaşlar. Bitmiş, bel, belki bitmiştir çünkü bir şey oldu, çıktı bir şeyden. Hepinize merhaba, bitmişti arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bitmişse yani. Ee, o zaman açılıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz oyunumuza. Hadi bakalım devam edelim işte. Açılış yaptım. Bitmişse diye arkadaşlar. Çünkü orada bitti mi bitmedi mi bir şey oldu tablete. Anlayamadım. Özür dilerim yani. Böyle çok iyi bir açılış yapamadım. Aa, buldum. Buldum arkadaşlar. Bu arada bunu yapım videosu olarak da izleyebilirsiniz. İsteyenler yapamadıysa da Atahan Çatalbaş yazar. Evet, Kaptan Amerika. Kıra kıra yapıyoruz. Kıra kıra kıra. Irak Irak Irak. Ben Fenerbahçeliyim. Ne oldu şimdi? Açıldı. Kesin kesin şey açıldı. Gel bakayım. Kesin şey açıldı. Ne dedim ben? Üstteymiş. Lan sen, sen ne işin lan lan? Ee, dans, dansa gel diyor. Geliyorum cicim. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Aç lan. O be aşağıya. La! Açıl, açıl, neden açmadı? Beklemen lazım orada. La!
Careful, Doctor Richards. It's a long way down.
Şimdi kaptanı unuttuk. Bunun canı birmiş. Lan biz geldik. Onunla savaşmaya geldik. Bu adam ne yapıyor? Lan çekil. Allah Allah. Lan bir hamle yapsana sen de be. Hey. Ben de yanına geliyorum sen bir şey yapmıyorsan. Kardeşim.
Abi lan. Evet. Bir şey var. Kesin Kaptan Amerika gelecek. Çünkü bu işe yaraya yaraya Kaptan Amerika yarar dedim ve Kaptan Amerika geliyor. Gel kaptan. Kaptan geldi. Kaptanımız geldi. Amerika'mız geldi. Vurdu. Can bitti galiba. Yok. Arkadaşlar iyi ki PlayStation donmamıştı inşallah. Donduysa bu videoyu burada bitiririz. Değil mi? Bu videoyu burada bitiririz. O zaman arkadaşlar. Bir saniye. Ee, bu arada videoyu like atmayı unutmayın. Bu videonun sonuna geldik. Devamı gelecek tabii ki de. Bay bay canlı.